Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte editleri puanlayacağız. O zaman ilk editimizle başlayalım. Gel.
Blackpink in your area. Let's kill this love. Love me, love, love me.
Bu edite 10 üzerinden 9 veriyorum. Sıradaki editimize geçelim.
When I'm
Bu edit de güzeldi. Şimdiki bu edit benim editim. İzleyelim.
Ashley! Look at me.
Bu editi siz puanlayın istedim. Şimdiki sıradakine geçelim.
Shakira, Shakira. I never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Picasa. Shakira, Shakira.
Evet, bu edite de 10 üzerinden 9 veriyorum. Bu izleyeceğiniz edit de benim arkadaşlar.
When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠궈 shutdown. Whip it, whip it, whip it, whip it. Whip it, whip it, whip it, whip it. It's black and it's pink once the sundown. When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠궈 shutdown. Whip it, whip it, whip it, whip it. Whip it, whip it, whip it, whip it. Keep watching me shut it down.
Bu editi de siz puanlayın isterim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp beni desteklemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Daha fazla böyle edit puanlama videosunun gelmesi için takipte kalın ve abone olun. Görüşürüz.